Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bugün sizlerle çok ilginç bir oyun oynayacağız. Foil Turning 3D adında bir oyun. Bu nasıl bir oyun? İsterseniz görünce öğrenin. Şu beyaz daire içinde alüminyum folyo ile dolduruyoruz. İstediği şekilde. Ondan sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Döverek bu alüminyum folyoyu düzleştiriyoruz. Yani bir çeşit aslında alüminyum folyodan şekiller yapıyoruz, boyuyoruz, çeşitli şeyler üretiyoruz diyebilirim. İlkini ben göstereceğim. Bu arada gördüğünüz gibi aşağıda çeşitli çekiç tipleri var. Onları reklam izleyerek elde edebilirsiniz. Bir sonraki bölüme geçebiliriz artık zannediyorum. Tamam. Şimdi de zımparalıyoruz arkadaşlar ki böyle pürüzsüz, güzel, aydınlık bir yüzeyi olsun. Baksanıza ne kadar güzel oldu. Sinir stres atmak için birebir arkadaşlar. Gerçekten insanı rahatlatıyor. Şöyle düzeltiyorsun ya. Hani insanlar da şöyle düzen gördüğü zaman, herhangi bir şeyde düzen sezdikleri zaman biraz rahatlarlar. Şöyle altına üstüne. Oh, cilala parlat, cilala parlat, karate kid. Devam ediyoruz. Şimdi de rengini seçeceğiz. Boyatacağız. 4 çeşit renk seçeneğimiz mevcut. 2 tane normal, 4 tanesi pardon, 4 tanesi reklamda, 2 tanesi normal bize ait. Diğerlerini de zannediyorum parayla satın alabiliyoruz. Yeşil paramız var oyun içinde. Ben bunu mavi sarı karışık bir şey yapabiliyor muyum? Ben şimdi onu merak ettim. Oyunda boyamada sıkıntılı bir kısım var. Mesela karışık renk yapacaksınız. Mesela ben burada bıraktım, üstünü turuncu yapacağım. Yapamıyorum. Yani bunu böyle üstüne taşımak için aşağıda mahvetmem gerekiyor. Onun için şöyle yapacağım. Maviye boyayacağım. Sonra yukarıya karışık turuncu yapmak istiyorum ya. Şurada bırakacağım ki şöyle görünsün. Üstü böyle hafif yarısı turuncu olmuş gibi. Biraz yamuk yumuk oldu ama olsun. Next diyelim bakalım nasıl olacak. Ondan sonra bunlar da kaplamalar arkadaşlar. 4 tanesini yine reklamla alabiliyoruz. 2 tanesini normal bize hediye ediyor. Bir tanesi hiç kaplama olmayan. Bu da çizgili yapıyor. Bakın ne kadar güzel oldu. Harika oldu değil mi? Next diyelim. Şimdi aynı zamanda da oyunun sonunda size ufak bir böyle küçük bir oyun tarzı bir şey veriyor. Tam ortadan vurursam devrilir mi? Vallahi devrildi.
%50. Bir sonraki bölümde bize galiba çekiç hediye edecek. No thanks. Reklam izleyerek iki kat para alabilirsiniz. Öyle bir özelliği de var. Bu da bizim ödül rafımız. Oraya ödüller gelecek. Pekala. Reklam izleyerek bunlardan birini bunları alabilirsin diyor, öyle mi? Alsam mı bilmiyorum. Şimdilik dur. Şimdi arkadaşlar bu var. Bir de bakın aşağıda yeşil var. Ben ara ara keseceğim tabii onları. Reklam izleyip bunların kilidini tek seferlik açacağım. Ondan sonra kullanabilelim diye. Şimdi mesela şunun bir kilidini açayım. Evet arkadaşlar, reklam izleyip aşağıdaki yeşili ve beyaz alüminyum folyoyu açtım. O reklamı izleyince bize bir yarasa verdi. Herhalde ne deniyordu buna? Bet bir şey. <laughs> Neyse. Ondan yapabiliyoruz. Şu an bu yeşili bir deneyelim bakalım nasıl bir şey olacak. Yine alüminyum folyo tarzında. Evet, devam edebiliriz. Şimdi bunu döveceğiz. Ama yeşil pek güzel değilmiş ya. Beyaz daha iyiymiş sanki. Yeşil böyle beğenmedim. Ben yeşili beğenmedim. Hani alüminyum folyo tarzı vermiyor yeşil. Beyazı daha iyi. Aşağıdakilerin de kilidini reklam izleyip açıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bütün çekişlerin kilidini açtım reklam izleyip. Görün diye şöyle ufacık göstereyim. Yumruk var. Ondan sonra et var. Ve el keseri var. Bunları reklamlarla izledik. Diğer boyaları da reklamlarla göstereceğim. Oh, en güzel kısmı burası. Şöyle cilalı parlat yapıyoruz ya. Yalnız cilalayınca yeşil güzel göründü ama renk seçeneği olsaydı iyi olabilirdi. Bu arada buna özel bak siyah boyayabiliyormuşuz. 4 çeşit daha rengimiz var. Onları da ben reklam izleyip açayım isterseniz. Evet arkadaşlar, renklerin de kilidini açtım. <laughs> Reklam izleye izleye tabi. İçim şey oldu. Siyahla bunu boyayacağım. Çünkü sonuçta bu siyah olur yani. Ki en iyi de buna zaten siyah gidiyor. Siyah. Peki ben reklam izledim diye hep kalacak mı acaba? Onu merak ediyorum. Next diyelim. Burada da arkadaşlar 4 çeşit kaplama çeşidimiz var. 6 çeşit toplam. 4'ü reklam izleyerek. Onların ben kilidini de açayım. Evet arkadaşlar, diğer 4 tanesinin kilidini açtım. Bunlar artık bir daha reklam izlememize gerek kalmayacak. Hangisini seçelim? Sizce hangisi daha iyi gider buna? Yuvarlak olmaz. Şu dalgayı bir deneyebiliriz. Evet, en iyisi dalga oldu ama altındaki yeşillik berbat durmadı mı? Ya keşke beyaz seçseydik. Yeşili hiç sevmedim bu arada. Hani mavi falan olsa belki biraz daha kurtarırdı ama. Bıktım, reklam izliyorum. 10 dakikadır reklam izliyorum. Hayır, hayır. Beyaz istiyorum. Beyaz. Vazgeçemiyor muyum? Neyse. Beyaz istiyordum ya. Bunu çekiçle ezmek istiyorum ben.
Çok güzel hissettiriyor insana. Gerçekten şu aşağıyı da dövelim. Gerçekten stres atmak için birebir şu an hafifledim. Uykum geldi. Bir de zımparayalım. En zevkli kısmı burası, zımparalamak. Dönmesi güzel olmuş. Otomatik dönüyor. Evet, zımparalama işimiz de bitti. Artık boyamadayız. Boyama işini biraz ilginç yapmak istiyorum. Zeminde turuncu olsun. Şöyle yayılıyor mu? Böyle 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 yapsak. Aslında komple sadece turuncu mu bıraksak ya? Turuncu da gayet iyi. Allah'tan boyama işleminden para almıyor şu an için. İleride alacak mı bilmiyorum gerçi de. Şimdi ben tam orta kısmı mavi yapmak istiyorum. Şurayı mavi olsun istiyorum. Şu renk nasıl? Gayet iyi. Bence çok güzel oldu. Kaplama kısmı da arkadaşlar şunu görelim nasıl oluyormuş. Kalpli oldu ya. İğrenç bir şey oldu ya. Bununla da anca zaten vazo kırılır. Çok kötü olmadı mı? Gerçekten beğenmedim. El keserini verecek galiba ama reklam izlemeden verseydi iyi olurdu. Evet, 3. ödülümüzü aldık. Bu galiba el aynası. Of, gri. Allah'ım gri. Alüminyum folyo olduğu hissiyatını bana versin istiyorum. Bu sefer bununla döveceğim. Bununla dövünce sanki pek bir tadı kalmadı. Bu arada ayna değil, kaşıkmış. Ben bunu ayna zannettim. Acaba kaç tane var böyle? Kaç tane dövebiliyoruz? En çok uğraştıran kısmı zımparalama ama en zevkli, bana göre en zevkli yerde bu. Bazılarınız için dövme kısmı en zevkli olabilir. Bilmiyorum yani, hani kişiden kişiye değişiyor. Benim için böyle düzeltiyorsun ya, çok iyi görünüyor. Şimdi içi mavi, açık mavi olsun bence. Sapı da şey olsun. Şurada bırakayım. Sapı da koyu mavi olsun. Çok yaratıcı ama. Evet. Güzel oldu. Güzel. <laughs> Buna kalp, bu kalpliymiş. Bir de bunu görelim. Bu neymiş peki? Evet, bu da biraz dalga. Bu güzelmiş. Bak, bunu beğendim. Kaşığa iyi oturdu bu arada bu. Dondurma. Dondurmaya kaşık atacağız. <laughs> Evet, çok iyi. 2 yıldız. Yukarıdaki yıldız olayının ne olduğunu tam bilmiyorum ama öğreniriz sanırım zaman. 5 yıldız diyor. Level 4'ü 5 yıldız. Kaç level var? Acaba kaç level var? Şimdi bunları bir tane açabiliyoruz. Gerisini reklamla. Ben reklam izlemek istemiyorum. Şimdi reklamlarla çeşitli özellikler açılabiliyor. Bakın Oscar ödülü var burada. Bunları siz reklamla oynayabilirsiniz. Ben istemiyorum şu an için. Dursun. Ananaslı bir büst. Yalnız bunu bizim zımparalamamız zor olacak gibi. Bunu bu sefer yumruklayacağım. Ben ağzını burnunu kırarım ha. İyi, altı çok uğraştırmadı. Şöyle tutsam döne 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 kendisi şey yapar mı? Yapıyor valla.
Hatta o döne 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 kendi kendini zımparalasın. Üstü yapmazsam olmaz. En önemli yer üst zaten. Peki neye boyayalım? Ananas dediğin zaten turuncu olur. Üstü bir yeşile boyayalım da yeşil yok lan oyunda. Keşke başta yeşili seçseydik. Burada bırakayım. Aşağısını kırmızı yapabilir miyim? Aşağıya sıçramasa bari. Bak aşağısı kalmış, görüyor musun? Biraz boyama kısmını beğenmedim açıkçası. Çünkü boyalar sıçrıyor yani. Mesela ben aşağıya şey yapmadım halde oraya sıçramış. Gerçi boya aşağı doğru dökülüyor. Hani belki de yukarıdan boyamaya başlayacağız. Ama bunu hani çocuklar akıl edebilir mi? Mesele o. Bir de şuna bakalım. Bu da yuvarlak mı yapıyormuş? Evet. Bu da tatlı. Ama peki ne yapacağız? Televizyonu mu kıracağız? Gerçekten mi? Tam camına doğru. Paramparça oldu ya. Ya biz niye hasar şey veriyoruz ki? Bunu da reklam izleyerek alabiliyormuşuz. Evet, reklam izleyerek açtım. Dayanamadım ya. Keşke balyozu da açsaydık da. No thanks anam. Bu ne olabilir? Et mi yoksa bu? Beyzbol sopası diyeceğim de küçük ona. Yeni aldığımızda dövebilir miyim? Yeni aldığımız odun havası katıyor. Bu arada bu kolaymış. Hemencecik oluverdi. Ama ne ki bu? Bizim paralayalım bakalım. Belki ortaya çıkar ne oldu. Bunu ne olduğunu bilmiyorum. Rastgele boyayacağım. Hepsinden boyayacağım. Bir tane kırmızı, bir tane mavi, bir tane şöyle, bir tane şöyle, bir tane şöyle. Çok dağılıyor ya. Tek renk yapalım mı bunu? Turuncu nasıl oldu? Turuncu yapalım bunu. Ne olduğunu bilmiyorum. Birazdan öğrenebiliriz. Buna çizgili yapacağım bu sefer. Çizgili güzel oluyor çünkü. Et. Evet arkadaşlar, etmiş. Turuncu olduğumuz yaptığımız iyi olmuş. Bu normal bildiğin top. Ha pardon, bu futbol topu. Futbol topuymuş. Yani sonuçta top. O gol atacağız. Gol. Çok zor bir gol attım. 90'a hem de. Evet, beyaz bıraktığımız iyi olmuş gerçekten. No thanks abi. Bir çeşit kupa. Anahtar. İyi, bunu sarıya boyayacağımı şu anda şey yapabildim yani. 5K'ya mor var ama onu da açamıyorum. Bunu o zaman mavi yapalım. Anahtarı mavi yapalım. Genelde sarı olur ama ben mavi istiyorum. Bu arada 2K'ya damalı varmış. 5K'ya karolu varmış. Ama ben 5K'ya mor rengi açmak istiyorum. Şunu şu anlık böyle yapacağım. Peki bunda anahtar deliğine mi açacağız? Yok, sandığa atıyormuşuz. Vallahi oturdu. İçinden ne çıkacak? Para. Ama o para bana gelmiyor herhalde. Topu mu bu? Ulan ne biçim bowling topu bu? Galiba bowling topuymuş. Arkadaşlar kısaca oyun böyleydi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki sürpriz videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi oyunlar.
Sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan.